Kuruluşunu bir yıl önce ilan eden BDP Gençlik Meclisi 1. konferansını düzenliyor. Partinin Diyarbakır İl binasında düzenlenen konferansa BDP Diyarbakır Büyükşehir Belediye Eş Başkan Adayı Gültan Kışanak'la BDP İl Eş Başkanı Mehmet Emin Yılmaz'la katıldı. Konferansın açılış konuşmasını Kışanak yaptı.
BDP Gençlik Meclisi'nin örgütlenmesini genel siyasetimiz adına siyasetin kaynağı, akarsuyu olarak görüyoruz ve hepimizi doğru yerde tutacak, hepimizi halkın hizmetinde doğru siyaset yapma konusunda hepimize öncülük edecek bir güç ve dinamizm olarak görüyoruz.
BDP Gençlik Meclisi Sözcüsü İbrahim Karaman, Orta Doğu ülkelerindeki sol partilerin gençlik meclisleriyle bir konferans düzenlemeyi planladıklarını söyledi.
Planlamalarını çıkartacağız. Önümüzdeki için planlamalarımız yine bir ikincisi de sadece konferansı değil. Örneğin bir Orta Doğu konferansı niye gerçekleştirmeyelim? Gençlik olarak, gençlik hareketleri olarak bir Mısır gençliğiyle, bir Irak gençliğiyle, bir Lübnan, bir Fas gençliğiyle niye bir araya gelmeyelim? Bu sosyalist gençlikle, demokratik gençlikle niye bir araya gelmeyelim? Bunları tartışacağız. Belki önümüzdeki günlerde bunun planlamasını çıkartırız.
2 gün sürecek konferansın sonuç bildirgesi 25 Şubat'ta açıklanacak.
Burada kimi planlamalar çıkartacağız, kimi planlamalar yapacağız.